Ee, şimdi iş ne kadar sürüyor? Normal şartlarda, pandemi olmadığı şartlardan <laughs> bahsedelim çünkü şu anda çok uzun sürüyor. Biz şu an e, geçen yıldan beri, on yedi Mart'tan beri konsolosluk E bir E iki vize başvurularını almıyor. E, o tarihten beri bütün başvurularımız beklemede. Dosyalarımız hazır ama konsolosluğa sunamıyoruz. Normal şartlarda böyle olmasaydı sıfırdan kurulan bir şirketle biz bugün diyelim ki müracaatçı bize geldi. Ben Amerika'da bir şirket kurmak istiyorum. Karar verdim. Şu eyalette şu işi yapacak bir şirket kurmak istiyorum diye sürece başlar isek şirket kurulumu, vergi numarası alınması, banka hesabı açılması ve yani müracaatçının hazırlaması gereken taraf en az bir iki üç ay sürüyor. Altyapısı diyelim, şirketin belli bir yere gelmesi. Ondan sonra tabii orada o tamamen müracaatçının yapacağı işe ve hıza bağlı. Örneğin siz gidip bir restoran açacaksanız, bir yatırım yapacaksanız orayı dekore etmek, izinleri almak çok uzun süren işler. Ama siz bir danışmanlık şirketi açacaksanız, sadece bir ofis kiralayıp bir masa sandalye bilgisayar koyacaksanız çok daha hızlı gidiyor tabii ki. Bizim tarafa geçersek, yani siz o taraftaki işinizi bitirdiniz diyelim ki işte şirket kurulumu. Bizim şirket kurulumu artı vergi e, numarası alınması süreci aslında normal şartlarda yabancılar için bir ayı geçmiyordu. Fakat şu an Covid sebebiyle Amerika'da I R S yani vergi dairesi de çok yavaş işliyor ve vergi numaralarını çok yavaş e, hazırlayıp gönderiyor.
Evet.
O yüzden bu iki üç aya kadar çıkabiliyor. Ama bizim tarafa geçtiğimizde iş planı hazırlanması artı dosya hazırlanması süreci dört altı hafta kadar maksimum. Biz dosyayı konsolosluğa sunduğumuzda onlar eğer bu pandemi koşulları olmasaydı iki ila dört hafta içinde bize dönüş yapıp randevu veriyorlardı. Ve verdiklerinde de mesela bugün e-mail alıyoruz, iki hafta sonraya veriyordu randevu.
Hı hı.
Siz randevuya gittikten sonra da o gün size cevabı veriyor. Görüşmenizin sonucunda evet olumlu geçti vizenizi onayladık ya da hayır size vize veremiyoruz diye cevap veriyor. Eğer vizeniz onaylanırsa bir hafta içinde vizeniz elinize ulaşıyor. Şimdi e, şirket kurulumu apayrı bir süreç. E, sunumun başına söylediğim gibi bazı girişimciler var sadece şirket kuruyor ama gitme ihtiyacı yok.
Hı hı.
O zaman tabii ki çok daha e, ufak bir bütçeyle bunu yapabilir.
Hı hı.
Vize süreci işin içine girdiğinde biz onu düşünelim. Yani tam bir paket olarak şirket kurulumundan vize başvurusuna kadar olan süreçte bir aile için iki ya da üç dört kişilik.
Hı hı.
Bu bizim mesela normal şartlarda şirket kurulumu, iş planı hazırlanması artı e, dosyanın hazırlanması sürecinde genellikle sekiz bin dolar, sekiz bin sekiz bin beş yüz dolar civarı bir bütçeye ihtiyaç duyuyorlar. Bunun üzerine konsolosluğa ödenmesi gereken vize harçları var. Kişi başı iki yüz beş dolar onlarda.
Hı hı.
Yani